Meteoroloji uzmanları bizi uyarıyor. İşte fırtına, yağmur gelecek, tedbir alın, dikkatli olun. Öyle fırtınalar var ki, cehalet fırtınaları, dalalet fırtınaları. Bunlardan bir tanesine kapılsan Allah'a asi olursun. Ömür gafletle geçiyor. Bir ömrü gaflete yele vermişiz. Gün var ki belki hiç la ilahe illallah dememişiz. Gün var ki hiçbir sefer Allahümme salli ala seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dememişiz. Estağfirullahal azim dememişiz. Sürekli bakın bizi sıcaklarda, soğuklarda misal uyarıyorlar. Meteoroloji uzmanları bizi uyarıyor. İşte hava aşırı sıcak, güneşte şu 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 ışınları var, tehlikeli, zararlı ışınlar, şu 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 hastalık sahipleri bu havada dışarı çıkmasınlar diyor. Bir zaruret olmadıkça, mecburiyet olmadıkça dışarı çıkmasınlar. Veya uyarı yapıyor işte fırtına, yağmur gelecek, şöyle olacak, böyle olacak, tedbir alın, dikkatli olun. Düşünün ki insanı böyle manevi uyarılar olmasa insanı ikaz eden, irşad eden insan şeytanın kayığına çabuk gider. Hele şöyle bir zamanda öyle fırtınalar var ki, cehalet fırtınaları, dalalet fırtınaları seyrediyorsunuz, siz de bunları görüyorsunuz. İsminin önünde bir sürü ünvanları olan adamlar bakın ilim adına, irfan adına, dini mübin adına neler söylüyorlar. Bunlar fırtına. Bunlardan bir tanesine kapılsan, inansan Allah'a asi olursun. Hazreti Peygamber'in manevi huzurunda yüzsüz olursun.